Herkese merhabalar arkadaşlar. Süper final mekanik adamlar kartlarını sizlerle beraber inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakalım kartların içinde neler çıkacak. Hep beraber görelim arkadaşlar. Hemen kartları açmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu kartları da çekilişle vereceğim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için yorum yazmanız çok önemli arkadaşlar. Sizlerden yorum bekliyorum. Bakalım kartların içerisinden neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle dökelim bakalım kartlardan neler çıkıyor. Hep beraber sizlerle birlikte inceleyelim. Kartlar çok efsane arkadaşlar bu arada. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer almak isterseniz internetten alabilirsiniz. İlk paketimizi açalım bakalım ne çıkıyor şöyle içerisinden. Ve ilk paketimizi açıyoruz. İçerisinden arkadaşlar Zico. Efsane oyunculardan biridir arkadaşlar Zico. Şöyle nostaljik kart olarak çıktı. Roberto Carlos ve Messi çıkıyor arkadaşlar. Messi'yi ilk kartta bulduk. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Messi'yi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle Messi'yi alalım. Zico, Roberto Carlos ve Messi. Bu üç kartı da alalım arkadaşlar. Şöyle yan tarafa koyalım. Ve açmaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Sizleri seviyorum derken Maradona, Valencia arkadaşlar. Fenerbahçeli oyuncu Valencia ve Ronaldinho çıktı arkadaşlar bundan da. Sonra bakalım kimi çıkartacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizleri çok seviyorum. Bu süper final serisini çok sevdiğinizi biliyorum. Pele arkadaşlar. Pele güle güle siyah inci kartıyla Pele. Pele'yi bulduk arkadaşlar. Emiliano Martinez de burada kartlardan. Pele bu kartlarda çok güzel bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Şöyle hemen ayıralım kartları. Bakalım bunda kimi çıkartacağız. Şöyle hemen açılışını yapalım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim ben size. Xavi, Salah. Salah'ı gösteriyorum arkadaşlar. Salah efsane bir karttır. Efsane bir futbolcudur arkadaşlar. Salah. Salah'ı da gösterdikten sonra şöyle devam edelim arkadaşlar açmaya. Messi arkadaşlar, Messi'yi şöyle göstereyim. 2013 yılı Messi. 2013 yılı gençmiş o zamanlar. Messi'yi gördükten sonra Hakan Çalhanoğlu ve Marc Bartra çıktı arkadaşlar. Çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar. Messi 2013 yılına ait Messi'nin kartı. Arkadaşlar süper final kartları çok güzel bu arada, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neymar arkadaşlar, Neymar'ı bulduk. Alex var, Neymar var arkadaşlar. Şöyle hemen onları da kendim için ayırayım. Videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Messi ve Neymar. Bunları ayırdık.
Şöyle hemen bakıyoruz arkadaşlar. Yine Pele. Pele'yi de alalım. Şöyle onu da koyalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle Musiala ve James çıktı. Bu kartları da göstermiş olalım ben size. Şöyle onları da ayıralım kenara. Bu arada arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yazabilirsiniz yorumlara. Süper final kartlar hakkında da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle kartları gösteriyorum. Gökhan Zan, bunu şöyle ayıralım. Hemen tüm kartları size gösteriyorum arkadaşlar. İçerisinde 150 paket var. 150 paket 450 kart yapar. Salah arkadaşlar. Salah'ı bir tane daha bulduk. Onu da şöyle kenara ayıralım. Tüm kartları göstermiş olalım size. Süper final mekanik adamlar. Elimde başka yok. Bunu çekilişle vereceğim arkadaşlar. Almak isteyenler internetten alabilirler. Ederson, Ronaldo arkadaşlar. Yeni takımından Ronaldo. Onu da şöyle hemen ayıralım. Pele, bir tane daha Pele bulduk arkadaşlar. Onu da şöyle hemen ayıralım. Bayağı kart var arkadaşlar. 150 paket kart. Yani bu çok fazla yapıyor. Bayağı uzun sürebilir bu video. Onu söyleyeyim. Roberto Carlos, Messi ve Zico bir tane daha çıktı. İlk başta da çıkmıştı zaten arkadaşlar. Poşetlerini açması kolay bunun. Yani bu süper final kartlarının böyle poşetlerini açmak çok kolay arkadaşlar. Neymar, bir tane şöyle Neymar'ı da göstereyim ben size. Arkadaşlar bu arada hangi kart serisini sevdiniz? Onu yorumlara yazmanızı istiyorum. Hangi kartları daha çok sevdiniz? Messi bir tane daha çıktı. Şöyle kartları gösterdikçe siz daha çok izliyorsunuz. Ronaldo, Nazario, Merih Demiral ve Martinelli çıktı arkadaşlar. Ronaldo, Nazario. Efsane kart, altın kart ve elmas kart olarak kartlar arkadaşlar. Bu şekilde ayrılıyor kartlar. Poşetlerinden şöyle tek tek çıkartıyorum ve ben size gösteriyorum arkadaşlar. Phil Foden, yine Gökhan Zan çıktı arkadaşlar. 2005 yılı Gökhan Zan kartını şöyle göstermiş olalım size. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Şunu da açalım hemen. Şöyle bakalım. Hagi arkadaşlar, Galatasaray'ın efsane futbolcusu. Nostalji karttan Hagi. Bunu da hemen şöyle kenara ayırdıktan sonra devam edelim kartları açmaya. Arkadaşlar süper final mekanik adamlar. Rıdvan Dilmen çıktı arkadaşlar. Çok eski futbolculardan şu an yorumcu olarak kendisi Rıdvan Dilmen. Rıdvan Dilmen'i de şöyle göstermiş olalım size. Süper final kartlarını açmaya devam edelim. Süper finalin bir 10. yıl kartı vardı. Bir de mekanik adamlar kartı. Süper final kartları inşallah çıkmaya devam eder.
diye düşünüyorum. İnşallah çıkar arkadaşlar. Yine Roberto Carlos, Harry Kane çıktı. Onu da şöyle hemen gösterelim. Arkadaşlar süper final kartlarının dış yüzeyi böyle, soran arkadaşlar için her tarafını aynı yapmışlar. Farklı farklı yapmamışlar. Şöyle hemen açmaya devam edelim. Süper final kartlarında arkadaşlar bildiğiniz gibi siyah kurdele var. Depremde ölen sporcular için Rıdvan Dilmen'i tekrardan gösterelim şöyle. Başka bakalım kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Poşetinden şöyle açalım ve arkadaşlar bir Rıdvan Dilmen daha çıktı. Mekanik Adamlar serisine devam edeyim mi etmeyeyim mi arkadaşlar? Yorumlarda muhakkak yazın. Süper final Mekanik Adamlar kartlarını kimler çok seviyor? Şöyle Musilla, bunu da hemen şöyle gösterelim. Video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Süper final kartlarının hepsini size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bukayo Saka, bunu da şöyle hemen ayıralım bir köşeye. Bakalım başka kimler var? Kimleri çıkartacağız? Bu arada arkadaşlar kimler kaçıncı sınıfa gidiyor onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir Neymar daha çıkardık bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazan arkadaşlar arasından çekiliş yapacağım. Onu tekrardan söyleyeyim. Yorumlarda çıkan arkadaşlardan çekiliş yaptıktan sonra kanala abone olmadığına bakacağım. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bazen tekrar tekrar aynı kartlar çıkabiliyor. Onu söyleyeyim. Ama süper final yine de çok güzel kart serisi. Ben çok seviyorum arkadaşlar süper final kartlarını. Müller, Messi, yine Messi'nin eski zamanlardaki kartlarından bir tanesi. Şöyle hemen bir paket daha açalım bakalım. Neyi çıkartacağız? Hemen şöyle arkadaşlar yine aynı kart. Bakalım kimleri bulabileceğiz arkadaşlar. Mbappe, Messi, Ronaldo, Bellingham çıktı arkadaşlar bu arada. Süper final kartlarından siz hangi kartların serisini biriktiriyorsunuz arkadaşlar? İbrahimovic çıktı. Şöyle hemen İbrahimovic'i de gösterdik. Bakayım bakalım kimleri bulacağız. İbrahimovic bir tane daha çıktı arkadaşlar. İbrahimovic'i de bulduk. Bakayım. İbrahimovic'in kapak resmi zaten kutunun üzerinde de vardı. Onu tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Ronaldo arkadaşlar. 2018 yılı Real Madrid'de çekilmiş Ronaldo. İki kartta birden Ronaldo var. Bunu da gösterdik. Bakalım şimdi kimi çıkartacağız? Arkadaşlar şöyle Valencia, Maradona ve Ronaldinho arkadaşlar. Ronaldinho ve Maradona böyle ikisi yan yana çıktı. Onları da şöyle ayıralım hemen. Arkadaşlar ben bu kartları size shorts videosu olarak atacağım. Ayırdığım kartları. İbrahimovic, Joao Felix çıktı yine. Şöyle bakalım başka kimleri bulacağız.
Hemen şöyle açalım kartları. Kimleri kimleri bulacağız? Valverde, Neymar bir tane daha çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım kimler kimler çıkacak başka kartlardan. Beckham, Rashford ve Volkan Demirel çıktı arkadaşlar. Volkan Demirel, koca yürekli adam Volkan Demirel'in kartı çıktı arkadaşlar. Beckham da yine efsane oyunculardan biriydi zamanında. Kendisi çok daha yakışıklı oyunculardan biriydi. Hemen şöyle bakalım başka İbrahimovic bir tane daha çıkardık. Şöyle kimleri kimleri daha çıkarmayacağız merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız lütfen like atın. Bu part 2 olacak arkadaşlar. Part 3'ün gelmesi için yorumlara yazın arkadaşlar. 3. partı çekelim mi? Gökhan Zan, Romario. Şöyle Gökhan Zan'ı da yine göstermiş olalım arkadaşlar sizlere. Bakalım başka burada kimleri çıkartacağız. Hemen şöyle Eyüp çıkardık arkadaşlar bir tane. Bakalım başka kim var? Kim var? Xavi, Salah. Hemen bunu da çıkarttık. Salah bayağı bir çıkarttık zaten arkadaşlar. Şu an bakalım başka kimleri çıkartacağız. Ronaldo, Ederson, onu da çıkarmış olalım. Şöyle hemen bir paket daha açalım. Kimi çıkartacağız arkadaşlar? Cenk Tosun, Mbappe. Mbappe'yi de çıkardık arkadaşlar. Şöyle hemen başka bakalım kimler var kimler yok. Ben size göstermiş olayım arkadaşlar kartlardan. Şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen başka kimler çıkartacağız? 150 adet paket var arkadaşlar. Kartları şöyle gösteriyorum ben size. Nkunku yine şöyle hemen geçelim. Süper final kartları. Bakalım başka kimleri çıkartacak bize arkadaşlar. Bazen aynı kartlar geliyor arkadaşlar. Onları ben size söylemiyorum, göstermiyorum isimlerini. Hızlıca geçiyorum. Arda Güler çıktı arkadaşlar. Arda Güler'i de şöyle gösterelim. Hemen başka bakalım kimler var. Arda Güler'den sonra yine bazen aynı kartlar çıkıyor arkadaşlar. Süper final mekanik adamlar kartının part 3'ünü gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar kartlar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şöyle yine Ronaldo çıktı iki tane. Bakalım başka kimleri bulacağız arkadaşlar. Süper final kartlarından. Hemen şöyle açmaya devam edelim. Buradan Messi, Hakan Çalhanoğlu. Bunu da hemen şöyle kenara ayıralım arkadaşlar. Süper final kartlarını açmaya ve göstermeye devam edelim. Fernandez, İbrahimovic hemen şöyle onu da gösterelim arkadaşlar. Bakalım başka kimleri çıkartacağız kartların içerisinden. Şöyle Messi, Zico, şöyle hemen göstereyim. Roberto Carlos'u şöyle yakından bir daha gösterdikten sonra devam edelim kartları açmaya arkadaşlar. Mekanik adamlardan Ronaldo, Valencia ve Ronaldinho bundan yine çıkmıştı bu karttan. Şöyle hemen bunu da açmaya devam edelim. Bakalım kimler kimler var daha. Hemen şuradan bakalım burada kim var.
Poşetlerinden çıkarması biraz uzun sürüyor ama yine de bu poşetler kolay. Gökhan Zan çıktı buradan da. Şöyle hemen bunda şöyle bakalım kim var? Kim var? Hacı çıktı bir tane daha arkadaşlar. Hemen onu da ayırdık. Şöyle kartların hepsini göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. İbrahimovic, bunu da ayırdık arkadaşlar. 150 paket kart. Bunların hepsini şöyle gösteriyorum ben size tek tek arkadaşlar. Şöyle hemen şunu da gösterdik zaten. Hemen başka bakalım hangi kartları bulacağız. Sizlere hangi kartları göstereceğiz arkadaşlar. Merih Demiral Hacı. Şöyle hemen bunu zaten açmıştık. Şöyle kartlar hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada hangi takımlısınız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Yine iki Ronaldo birden çıkardık. Şunu açalım hemen. Bakalım kim var kim var. Şuradan Ronaldo Nazario çıktı arkadaşlar. Bir tane daha şöyle Roberto Carlos'u göstermiştik arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım başka kimleri çıkartacağız. Süper final kartlarında. Arkadaşlar aynı kartlar çıkıyor bazen. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum ben. Sizlere farklı kartlar çıktığı zaman gösteriyorum zaten. Süper final mekanik adamların ikinci partını göstermiş oluyorum sizlere arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyip like atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir an önce 100.000 abone olalım artık. 100.000 abone olmaya az kaldı çünkü. 100.000 plaketimiz gelsin artık bu sene, değil mi arkadaşlar? Bayağı oldu 100.000 olamadık yani. Çok uzun zamandır 100.000 abone olamadı. Yine Ronaldo 2 kart birden çıkardık. Şöyle bakalım başka kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Süper final kartlarında. Şöyle hemen bakalım, şu artık sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kartlarda kimler çıkacak, kimler bakalım. Yine Gökhan Zan kartını şöyle çıkarmıştık zaten arkadaşlar. Son kartları gösteriyorum artık arkadaşlar. Eyüp Türk Arslan rahmetlik, onu da tekrardan gösterdik. Bakalım kimleri çıkartacağız. Arkadaşlar en sevdiğiniz kart serisini yine yazmayı unutmayın. Rıdvan Dilmen, bunu zaten açmıştık. Şöyle bakalım, farklı kartlar arıyorum arkadaşlar. Kimleri çıkartacağız? Pele'yi çıkarttık bu arada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle açalım. Açalım bakalım kimler kimler var. Romero Gökhan Zan kartı. Arkadaşlar bu arada sizce şampiyon kim olur? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi? Sanırım Galatasaray Fenerbahçe maçına kaldı. Galatasaray bu hafta Başakşehir'le oynayacak. Geçen hafta Beşiktaş'a yenildik maalesef. O yüzden puan farkı kapanıyor gibi. Benzema, Abubakar. Arkadaşlar Beşiktaş maçı derken Abubakar'ı çıkardık. Abubakar'ı maçta uyuz oldum ama yine de şöyle ayıralım arkadaşlar. Abubakar. Bakalım başka kimler var.
Beşiktaşlı arkadaşları tebrik ederim. Yendiler. Güzel bir maçtı. Galatasaray oynayamadı. Arda Güler. Bunu hemen şöyle ayıralım, koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar son kartlara doğru geliyoruz. İzlediğiniz ve like attığınız için çok teşekkür ediyorum. İzleyip like atan arkadaşlara cansınız diyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şöyle kartları açmaya devam edelim. Neymar çıktı. Bunu ayıralım hemen şöyle. Başka kimler var bakalım arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Şöyle bir Rıdvan daha çıktı. Arkadaşlar son kartlara doğru geliyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir an önce 100.000 olmaya çalışıyorum. Haaland çıktı arkadaşlar. Haaland da Avrupa'nın en golcü oyuncusu seçildi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle hemen bir Rıdvan daha çıktı. Son kartlara doğru geliyoruz artık. Bakalım başka kimleri bulacağız arkadaşlar. Benzema, Abubakari çıktı yine. Son iki kart. Hemen şöyle açalım bakalım. Buradan kimler çıkacak? Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Ronaldo, Nazario çıktı ve son karta geldik arkadaşlar. Son kartta kimi çıkartacağız? Hemen Benzema ve Abubakar'ın olduğu kart serisini çıkardık. Arkadaşlar 150 paket kartın açılışını tamamladık. Şöyle tüm kartları, bayağı da çok kart var arkadaşlar. Süper final mekanik adamlar benim de en sevdiğim serilerden bir tanesi arkadaşlar. Kartları şöyle gösterdikten sonra arkadaşlar hemen şöyle kutusunu bir kapatalım. Arkadaşlar süper final mekanik adamlar kartlarının açılışını yaptık. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.